Merhaba, Turkıyeden gelen değerli misafirlerimiz. Hukuk büromuz Verum Law size en üst düzeyde yardım sağlamaya hazır. Örnek veriyorum, vergilendirme alanında danışmanlık, şirket isminin araştırılması ve rezerve edilmesi, Özbekistan Cumhuriyeti Adalet Bakanlığına başvurunun hazırlanması, kurucuların kararları, yetkilendirilmiş fon oluşumuna ilişkin devir ve kabul belgesinin hazırlanması, vergi müfettişliğine kayıt, banka hesabı açma, Form 8'in hazırlanması ve vergi müfettişliğine sunulması, bankacılık işlemleri eğitimi ve ön bilgilendirilmesi, noter onayının eşlik etmesi, elektronik dijital imzanın alınması, bina kiralarken sözleşmeler ve teminat mektubu verilmesi, İşgücü faaliyetlerinin elektronik kaydı. Yukarıda sıraladığımız işler sizler için yapabileceğimiz hizmetlerin sadece bir bölümü. Özbekistan'da ve dünyanın birçok ülkesinde yılların verdiği tecrübe ve başarıya dayalı güçlü güvenilir işbirliği istiyorsunuz. Profesyonel bir kadroyla çok daha fazlası için sizlere Verum Law Hukuk Bürosu olarak hizmet vermekten onur duyarız.